Sayın Esra Tut ile Sayın Muhammed Yusuf Gülel bir süre önce evlendirme memurluğumuza başvurarak evlenme isteklerini ilettiler. Evlendirme memurluğumuzun yaptığı araştırmada evlenmelerine engel herhangi bir durumun söz konusu olmadığı tespit edildi. Muhammed Yusuf Gülel beyefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz? Muhammed Yusuf Gülel beyefendi, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi özgür irade ve arzunuzla Esra Tut hanımefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Çiftimizin beyanlarını duyduk. Siz değerli şahitlerimiz de davetliler huzurunda bu güzel çiftin bu mutlu anına şahitlik ediyor musunuz? Evet.
Mutlu günümüzde trafik kazası yaptık. Yani zor bir durum. Eşimizin yanında olamadık. Malum buradayız şu an.
Boşuna sağlıkta, huzurda, iyi günde, kötü günde demedik. Bizim biraz kötü başladı ama umarım bir ömür mutlu oluruz. Her zaman yanındayım. İyi gününde de kötü gününde de.
Ben de belediye başkanımızın ve medeni kanunun bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Şimdi imzalara geçelim. Buyurun gelin hanım. Teşekkürler. Siz de buyurun. Değerli aile mensupları burada, değerli şahitlerimiz burada. Ben cüzdanı Zeynep Hanım'a vereyim, o çiftimize takdim etsin. Buyurun.
Allah utandırmasın. Sonuna kadar mutlu olun. Çok mutlu olun.
Abla şuraya bakarsan.
Merhaba, iyi oldu bakalım. Nikah kıyıyoruz.